Kardeşim dev bir krampon çekilişiyle karşındayım. Bak bana çıkmaz deme, şansını dene. Katıl ya, dene şansını. Şansını deneyerek ne kaybedersin ki? Mutlaka katıl kardeşim. Çok sağlam bir krampon. Tam ayağına yakışır yani. İnşallah da sana çıkar. Açıklama linkine ayrıntıları koyacağım. Instagram'dan da takip et. Oradan duyuracağım. Hadi bakalım kardeşim, iyi seyirler. Lan hakem. Bak uğraşma benim gibi aksiyle, sana girerim taksiyle ha. Adam gibi yönetsene lan maçı Totoş. O hareket kırmızı mı? Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya. Resmen adamı kolluyor. Gel de çıldırma. Vay, biricik kardeşim gelmiş lan. Hoş geldin aslan parçası. E ne yapıyorsun, nasılsın bakalım? Hayat nasıl gidiyor? İnşallah iyisindir. E beni sorarsan kötüyüm be kanki. Vallahi kötüyüm. Bu aralar zor zamanlar geçiriyorum, öyle söyleyeyim. Neden? Beni büyüten, beni bu yaşa getiren, bana annem gibi bakan, ben de emeği çok olan anneannemi kanserden dolayı kaybettim. O yüzden psikolojim biraz yerlerde. Ama Allah'ın da izniyle bu zor günleri atlatacağım. Senin de desteğinle. Bugün var ya sana manyak bir video derledim. İşi gücü bırak, like'ı patlat. Şerefsizim. Bugün sana futbolda görmek istemediğimiz sportmenlik dışı hareketler, yani kanki açık olursak şerefsizlikler, pezevenklikleri derledim. Yalnız videoya geçmeden önce senden bir ricam var. beş saniyeni ayırıp emeğime saygı olaraktan like atar mısın? Beni kırmadığın, emeğime saygı olaraktan like attığın için çok teşekkür ederim. Adamın dibisin lan sen, beton yetmez sana. Hadi artık videomuza geçelim. Kankam, iki tane horozla başlıyoruz. Bak bak nasıl dikleşiyorlar, görüyorsun. Ali ebene yap lan o hareketi. Yürü lan buradan teneke. Gerizekalı, kramponu annem yeni aldı. O kadar para verdik, ne basıyorsun? Kanki nereye gidiyorsun lan? Siktir lan. Hak etti. Harbiden hak etti yani. Ben de olsam yapardım. Abo kanki, bunu sana var ya biri okulda yapacak, adamı öldürürsün lan. Şu orta parmak gösterenlere var ya, bugün cuma enseyi kapa yapasım geliyor. Şerefsizim. Lan ezan okunu, topu versene, annem çağırıyor, yemek yiyeceğiz. Ezan okun diyorum lan, ver lan topu, top benim değil mi? Ananı. Kanki adama ne yaptı lan, gördün mü? Oha şuraya bak. Pogba reis ne yapıyorsun lan? Kendine gel. Sen Pogba'sın. Üç bacaklı kendine gel. Şuraya bak kanka. Bu nasıl çim lan? Bildiğin tarla lan. Şerefsizim var ya, bizim mahalle bile buradan daha iyidir.
Ne oldu? Jeton geç düştü. Hakem ne yapıyorsun? Kendine gel. Deus. Daha demin bana da kırmızı gösterdin. E beni bellerim ha. E Ramos efendi, sen Messi yaparsan Messi'nin de kankileri sana yapar. Şuraya bak ya, rezalet. Mahallede yapsalar daha güzel ha. Ne güzel, üç korner bir penaltı. Adama çaktırmadan vurmuş. Çakal. Bak Neymar, sihirbazsın dedik, adam ol. Adam ol, bizi kaybetme. El verene el uzatılır. Ana kafa attı. Oha. Şuraya bak ya. Adam çıldırmasın, ne yapsın? Of. İyi patlatmış kanki. Bak bak Higuain'e bak. Ronaldo'yu atar yapıyor. Sen kimsin lan köpek? Adam ol lan. Terminator var karşında. Takımdan atıldın tabi. Herkese gider yaparsın. Adam olsaydın penaltıya atsaydın. Camış. Bidon. Öküz. Hiç sevmem Higuain'i. Neymar ne yapıyorsun? Adam topu aldı, kendini yerden yere atıyor. Kanki bir şey soracağım be. Gerçekten bir şey soracağım. Biliyorsun sınavları atlattık neredeyse. Ama merak ediyorum. Ailemizde en fazla notu kim aldı? Belki ayarlayabilirsem krampon veririz. Top veririz. Hani eldiven veririz. Merak ediyorum. Herkes aşağıya. Mesela matematikten doksan aldın. Matematiği yaz. En puan aldığın notu yaz. Mesela en yüksek hangi sınavdan kaç aldın aşağı yaz. Matematikse doksan mesela, doksan aldın yaz. Türkçe ise doksan mesela, doksan yaz. O şekilde yaz bakalım ailemizde en fazla kim almış notu? Merak ediyorum. Aşağı yaz. Bu arada biliyorsunuz yarın efsane cuma, yani Black Friday, Kara Cuma da deniliyor. E, P E S iki bin on dokuz istiyorsunuz. Yarın alacağım. Oynasana nokta com'da oyunlar var ya, yüzde seksene kadar indirime girdi. Aşağıya link koyarım. Sizler de oyun almak istiyorsanız aşağı mutlaka gidin alın. yüzde seksene varan indirimler var. Gerçekten muazzam yani. Kaçırmayın arkadaşlar. Hani ben yarın P E S iki bin on dokuzu alacağım. Sizler de istiyordunuz zaten. E, bu cumayı bekliyordum yani Black Friday'i bekliyordum. Gerçekten indirimde oluyor. Sizler de alabilirsiniz. Bayağı da konuştum yalnız ya. Ama güzeldi ya, değil mi? Video güzel. Vallahi başım ağrımasa daha uzununu yapardım da düşünemiyorum artık yani üzüntüden, öyle söyleyeyim. Kolay değil arkadaşlar. Yani kolay değil kardeşim. Annemi kaybettim sayıyorum.
Zor yani, cidden zor. Allah kimseye vermesin. Kanseri asla vermesin. Düşmanıma vermesin. Hani bir insanın etleri bile çürüyebilir mi? Etlerini bile çürütmüş arkadaşlar. Bu kanser dediğimiz illet şeytanın ta kendisi. O yüzden sevdiklerinizin kıymetini bilin. Hayatta ne olacağı hiç belli olmuyor. Annenizin babanızın kıymetini bilin. Asla karşı gelmeyin çünkü bir gün gidersiniz mezar taşını alarsınız, zorunuza gider. Benden size tavsiye. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmadan, yorum atmadan geçmeyin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay Mertcan Karadeniz ailesi.